Ormanda doksan dokuz gece hayatta kalma oyununda bir çocuğun mağarasında toplamda doksan dokuz gün geçirdik. Herkese keyifli seyirler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte fragmandan da gördüğünüz gibi çocuk mağarasında toplamda doksan dokuz gün hayatta kalmaya çalışacağız. Yanımda her zaman gibi İko var arkadaşlar. Şimdi amacımız şu: hızlısından direkt dört tane yatak yapıp arkadaşlar, sonra dördüncü çocuğu da kurtarmaya gittiğimizde dördüncü çocuğu kurtarıp ardından da onun base'inde yaşamaya çalışacağız. Bayağı bir zor gözüküyor bu arada ama e, yorumlarda bunu çok isteyen olmuştu. Direkt yorumları şöyle ekrana koymaya çalışırım.
Abi çocuk orada kal.
Bulursam tabii ki de. Şimdi bakalım. Öncelikle tabii ilk başta ağaçla başlıyoruz. Klasik startımızı veriyoruz. Biz hızlısından ateşi bu arada ilk başta amacımız beşinci seviye yapmak. Ondan sonra yatakları yapmak ve sonra hayatta kalmaya çalışmak. Bu süre zarfında arkadaşlar yani son çocuğu kurtarana kadar, yani ateşi daha doğrusu ateşi max level yapana kadar hiçbir şekilde yatak veya çocuk kurtarmayacağız. Sadece yerlerini yapacağız. Sonra eş zamanlı olarak direkt çocukları yatakları aynı günde koyarız. Zaten o gün geldi de büyük ihtimalle videoyu başlatırım. Şimdi ilk başta yüksek müsaadenizle şöyle biz burada uğraşırken arkadaşlar siz de o sırada videoyu bir like atıp abone olup yorum atarsanız seviniriz. Bir de arkadaşlar e, unutuyoruz bazen ama hype basarsanız videolara çok önemli bizim için. Çünkü siz hype bastığınız zaman videolara benim videom daha çok fazla kişinin önüne düşüyor ve bu da büyümem için çok büyük bana, bana destek vermiş oluyorsunuz. Bilginiz olsun. O yüzden arkadaşlar lütfen hype basmayı ve like atmayı unutmayın. Çok fazla ihtiyacımız var bu konuya. Onu da söylemiş olalım. Hızlısından arkadaşlar ben direkt gidiyorum şimdi. Hemen e, ateşi beş level yapıp geliyorum. Bekleyin. Şimdi arkadaşlar hemen şurada kaydı başlattım. Şimdi gün dörtteyiz. Ateşimizin son seviyesine çok az kaldı. Ee, büyük ihtimalle şu odunları kestikten sonra yani İko'da birazcık bir şeyler getirirse büyük ihtimalle direkt ateşimizi büyütebileceğimi düşünüyorum. Önemli olan bir hesaplama yaptık. Yani toplamda iki yüz tane falan bir odun bizi kurtarır gibime geliyor. Çünkü orada hayatta kalmak için bayağı da bir şey yapmamız gerekecek. Tarladan yapıp turşu yapmamız gerekecek. Fazla vakit almasın diye öyle. Şu an bakın şöyle size göstereyim hatta dürüstlük olsun diye. Hiçbir yatağı inşa etmedik. Hiçbir çocuğu da kurtarmadık arkadaşlar. Şimdi amacımız haritayı büyütmek. Biliyorsunuz ki son çocuk haritanın en sonunda çıkıyor arkadaşlar. Biz de bunları hızlı bir şekilde kurtarmak için öyle bir sistem yapacağız. Odunları şu anlık zaten İko şey attı, yakıt attı ama bizim ilk başta odunları makine yapmamız lazım. Yakıt işi kolay çünkü yemek bayağı büyük problem bizim için şu anda. O yüzden şu kurbağaları falan avlayalım. Onları da yakıt yerine atalım şöyle. Ve sizin destekleriniz önemli. Şimdi tüm haritayı açığa çıkardık. Bu saatten sonra bizim yapmamız gerekenler belli. Şimdi ben bir tane tencere saksı yapayım. Ee, hatta dur, bütün odunlarla da direkt gidip arkadaşlar hemen şuraya koyuyorum. Hemen şuradan tarlalarımı inşa ediyorum abi. Ondan sonra heh, pardon. Ondan sonra yapacağımız şey belli. Turşu biriktireceğiz olabildiğine. Sonra gidip çocuğun olduğu base'e yerleşeceğiz. Biraz daha biz odunu biriktirelim arkadaşlar. Sonra hemen gelip size videonun direkt asıl kısmını göstermeye geliyoruz. Şimdi arkadaşlar son yemeklerimizi de yaptık. Son dakika bir avuç çıktı. Onları da aldık. Yani Zaten base'de pek fazla yaşamıyorduk. Artık base'i bıraktık ve kültistler var base'de arkadaşlar. En son saldırıdan gelen bir tane iki tane falan bıraktık. Hani ateşin e, seviyesini onlar düşürüyor çünkü hızlı şekilde. Onlar hızlı şekilde ateşi düşürdüğü için ateşin sönmesi daha kolay oluyor. Ateş sönünce de geyik daha çok sinirli oluyor. Ve bakalım e, geyik bize neler yapacak veya biz ona neler yapacağız bilmiyoruz ama bismillah dedik başladık. Şu an gün yirmi üçteyiz. Geçen videoda yaptığımız hataları yapmayacağız bu arada, onu da size söyleyeyim. E, geçen videoda yaptığımız birkaç tane hata vardı. Bunlardan en başına gelen birazcık trolledik aslında eğleneceğiz diye. O yüzden onları yapmamız gerekiyor. Burada da vallahi bir ayılar mayılar yiyecekler her şey falan var. Şimdi şöyle bir gelelim. İko buraya gayet güzel bir ambiyans da yapmış. Ben radyo getirdim bu arada, olmazsa olmazım. Şimdi arkadaşlar turşuları falan şuraya direkt depolamam lazım. Çünkü üstümüze bu kadar çok turşuyla gezimiz e, bayağı sıkıntı oluyor. Biz de yani yetsin diye bayağı bayağı bir turşu yapmaya çalıştık açık söylemek gerekirse. Hani şöyle görün, bir turşu cenneti yaptık. Şimdi şunları, yani şu lastiğin burada işi yok. Lastiği şöyle koyalım. Keşke burasını kapatabilsek de arkadaşlar hani güzel bir görüntü olsa. Şimdi e, bunları koridora koyalım Miko bence turşuların hepsini. Bence turşuların hepsini koridora koyalım. Burada çünkü çok kötü bir durum yaratacak. Koridordan yeriz yiyebildiğimizi. Şimdi şöyle bırakıyorum hocam. Ben sana bırakıyorum. İko yardım, İko yardım. İko elime bir şey alamam. Dur. Tamam, okey, sorun değil, sorun değil. Atlattık. Turşu yemem lazım. Bakın arkadaşlar şu anda bile ne kadar zor olduğunu e, görüyorsunuzdur umarım. Gerçekten hani bu videoya rekor bir like gelmesi lazım. Yani çünkü gerçekten zor. Yani bunu yapabilen varsa yorumlarda yazsın. İko alfa kurt geldi, öleceğim vallahi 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 öleceğim. Son saniye bir tane şey yaptım. O kadar üstüm dolu ki. Hani abi direkt üstümü boşaltmam lazım. İko bunları sana ayarla. Yoksa hiçbir şey yapamıyorum. Tıklayamıyorum yani alttan arkadaşlar eşyalarıma. O birazcık can sıkıyor. E, koridora bayağı bir kiler gibi depolayalım ya şunları. Şöyle ata ata. Bu ne lan? Lan feneri ya geyik. İko mefta mısın? Değilsin. Tamam. Bayağı bir zor video olacak. Okey okey anlaşıldı. Anlaşıldı. Yapacak pek bir şey yok. İko e, değişik hareketlere giriyor. Şimdi şu etleri de abi bunlar et kokusuna geliyor büyük ihtimalle İko. Bak son on dört saniye bir tur daha gelebilirler. Bilgin olsun. Böyle bırakayım şunları, etleri buraya. Heh, geldi yine bir tanesi. Canımın içiydi. Eee tamam. Heh, son saniye çıktı. <laughs> İko'nun saklandığı yere bakın arkadaşlar. Ne kadar komik. İko e, bunları burada boş ver, tamam mı? Gel ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bizim kültist kalesine gitmemiz gerekiyor. Açık ara net. E, oradan çıkacak lootlarla rahat bir şekilde oynayabiliriz. Yoksa abi durum çok yaş. Ayı var. Hayır! Dışarıda ayı var. Dışarıda. Hayır hayır İko hayır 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 hayır. No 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 no. İko beni kaldırsın, gelelim. Arkadaşlar plan iptal. Ee, dışarı çıkmamız bayağı büyük risk barındırdığını fark ettik biz. Çünkü dışarı çıktığım gibi az önce bir ayının pususuna denk geldim ve ayının pususu yüzünden bir pençe darbesiyle ekarte edildim adeta. O yüzden bayağı büyük sıkıntı oldu. Böyle şunları depoluyorum. Gelenler burada nimetlensinler diye. Yani keşke kapıyı falan kapatabilsek ama öyle bir şansımız yok. Bizi koruyacak bir ateş de yok. Yakın zamanda ateş de bizi koruyamayacak arkadaşlar. Öyle bir sıkıntımız da e, var. Yani yemeklerimiz yeteri kadar var mı bilmiyorum bile. Fakat elimizden geleni yapacağız. Peki acaba İko çekiç yapsak, tamam mı? Çekiç yapıp da hastanedeki mesela barikat falan yapabilir miyiz acaba? Bir deneyelim mi? Bak yarın sabah o hastaneden hani item alıyoruz arkadaşlar. Sonuçta onlar map'in dışarısında bulunan şeyler. Yani base'in dışarısında bulunan şeyler. Bir çekicimizi alırız. E, çekiçle birlikte bakalım. Hani belki biraz barikat falan kurabiliriz. En azından bir şeyin gelmesi için. Yani bilmiyorum ama elimizden geleni yapalım. Şöyle geyiğin resimleri falan filan var. Şöyle geyiğin resimlerinin de Olmadı bir yer. Bakalım bu sandıktan ne çıkacak? Belki altın sandıkta güzel bir şey çıkar. Belli mi olur? Bandaj çıkar belki. Elmas çıktı mesela bana. Tamam, sorun yok. Şimdi arkadaşlar şöyle olabildiğince e, yerden yukarı saklanmak da pek bana göre değil. Ben şöyle buraya yapışacağım. Şöyle gelene vuracağım abi. Gelene vuracağım. Akşamlar böyle geçecek, bilginiz olsun. Şimdi büyük ihtimalle sabah olduğunda bir çekiç yapmaya gideriz. E, ama çekiç yaptıktan sonra alabileceğimiz şeyler kısıtlı olduğu için ya bir de kurtlar baksanız direkt yanımıza spamlanıyor arkadaşlar. Yani yanımıza spamlanmasalar sorun olmayacak. Ama bildiğiniz yanımızlar yani. Burada hayatta kalma fikrini de veren arkadaşlar teşekkür ediyorum. Hani gerçekten imkansız istemek bu kadar e, kolay olabilirdi. Hareket ettikçe mi geliyor bunlar bilmiyorum. Neye göre geliyorlar? Geyiğin gelmesi biraz sıkıntı benim için. Yani bir de alfa kurt tabii. İki tane alfa kurt belki de, değil mi? Evet. İko da orada keyfi yerinde, kafayı soktu oraya koalı gibi. Yani her gece iki tane normal kurt, iki tane alfa kurt geliyor bakalım. Şimdi ne gelecek? Yani toplamda kaç tane kurt geldiği benim için çok önemli. Abi yemek sıkıntısı var, bilmem ne sıkıntısı var. Kurtlar gelip ediyor. İki tane normal, yani şu anda kadar dört tane normal kurt, iki tane alfa kurt geldi. Öldürmesek acaba daha fazla gelmiyor mu? Bak onu da merak ediyorum. Belki öldürmeyince daha fazla gelmiyordur. Olur mu olur. Yani buradaki yiyeceklerden zaten hayatta kalmamızı yetecek bayağı. Olta mı olta? Aa, burada olta çıkıyormuş. Bakın arkadaşlar. Bunu da yeni öğrendim. Tuhaf. Lan oğlum kaç tane kurt geldi arkadaşlar. Saya saya bitiremedim resmen. Oo, bu, bu şekilde olması biraz aslında üzücü. Ha, bu arada çekici nasıl yapıldığını bilen arkadaşlar var. Onları da hemen göstermiş oluruz. Arkadaşlar altı yedi tane odun toplayın, tamam mı? Bakın altı yedi tane odun topluyorsunuz. Benim gibi yaptığım gibi. Sonra map'te böyle gezinirken zaten oraya kadar giderken e, birkaç tane de mesela örnek veriyorum. Şuradaki hurdaya falan alıyorsunuz. Yani toplamda kaç tane gerektiğini tam hatırlamıyorum açıkça söylemek gerekirse. Fakat galiba hani altıya altı mıydı, öyle bir şeydi. Neyse, siz odunuzu, hurdanızı topluyorsunuz. Sonra haritada şöyle bir tane örs yeri var bakın. Görüyor musunuz? Şöyle örs simgesi var. Sonra bu örs simgesine doğru gidiyorsunuz. Metal örs simgesine doğru. İko ne yazmış? Ben bıraktım oltayı. Ha tamam. İko bırakmış arkadaşlar oltayı. Orada yokmuş. İko ambiyans katmış. Ben de onu bozmuşum. İko base'i düzenlerken ben de gidiyorum şu anda o örseden yapmaya. Şimdi çekicin e, dekoratifliği çok hoş oluyor ki oyunlarda bence eğlence kısmı çekiç bir şeyler yapmak. O yüzden merak eden de çok fazla arkadaş olduğu için tekrar demek gerekirse abi gidiyorsun, belli miktar odun, belli miktar buradan topluyorsun. Sonra haritadaki bu örs yerine geliyorsun abi. Örs yerine geldikten sonra burada içeride birkaç tane kültist olacak. Onları direkt zaten alırsın diye düşünüyorum. Hemen direkt yok edersin gibime geliyor. Çünkü iyi bir oyuncusun ve kendine güveniyorsun. Hemen tüfeğini çekiyorsun abi. Bam, bunu bir tane vurdun. Tamam mı? üç tane kültist oluyor içeride. Direkt geldin, bunu da bir tane vurdun. Şöyle hemen ikisini tık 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 alıyorsun. Kesiyorsun. Şimdi şunu da bir sen de bir gel hocam. Gel böyle rahat rahat. Ya hocam nereye gidiyorsun birader? Ta yukarı çık çıkılır mı ya? Öleceksin altı üstü. Canımı da azalttı. Sonra arkadaşlar burada hemen e, bunun temelleri var. üç üç parça bunlar. Bir tane aşağıda, bir tane yukarıda, bir tane de yukarıda var. Şöyle direkt yukarıdakileri mesela üstünüze alıp aşağı bıraktığınızda da mesela o gelebilir. Sıkıntı yok. Problem değil. En yukarıdakini direkt bulmaya geliyorsunuz abi. En yukarıdaki de sandığın hemen yanında hemen çıkar zaten. Sonrasında aşağı atlayıp direkt örsünüzü bitiriyorsunuz. Örs bittikten sonra size şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda çekici seçiyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor? beş tane odun, beş tane odun gerekti şey burada gerektiriyormuş. Hemen direkt sonra bu çekiç yapılıyor. Fakat Ee, İko bana yardıma gelmene gerek yok. Çünkü bu gece saldırı var diye geyik bizim base'de olacak arkadaşlar. Geyik bizim base'de olduğu için biz de rahatça geyikten kaça kaça gidebileceğiz. Herhangi bir sorun yok. Onlarla güzel bir tane base yapabiliriz gibi geliyor. Şöyle ver hocam bana bunları. Şöyle iki tane de şundan, hatta üç tane şundan ver. Şöyle bir insan yaşadığı belli olsun ya içeride. He. Bir insan yaşadığı belli olsun. Haritanın çoğu açılmış yerlere gidip e, bandaj bulması gerekiyordu İko'nun. Ama bir tane ayının galiba problemsel saldırısına tekabül etti. O yüzden biraz ayıları yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar İko dediğim gibi bandaj bulmaya giderken biz de şöyle, bu ne mesela? Aa, koyamıyor muyuz bunları bir daha aldıktan sonra? Yani ne alaka reis? Dışarı mı koyabiliyoruz? Ee, yok artık daha hiçbir şey koyamıyor muyuz? E, oradan alıyoruz. Base'e mi koymak lazım? Yani mantığım e, koyabileceğim doğrultusundaydı. Ya oyun senin var ya, ben senin gibi oyunun yani ta bilmem ne yapayım ya. Yani içeri koyamıyorsun, dışarı koyamıyorsun. Ne alaka? Dışarıdan aldığım şeyi niye dışarı geri koyamıyorum? Tamam, demir gövdeyi gördüm kankam. Şu e, ayıyı öldürek de önce. Demir gövdeyi başlattırma şimdi. Gel direkt onu öldürek. Heh. Okey. Arkadaşlar bayağı sıkıntı. Bayağı bayağı büyük problem artık. Yani en güzel işlem yapamıyoruz ama en azından çekici nasıl koyabileceğimizi size gösterdim, öğretmiş oldum. Gidelim ve hayatta kalmaya devam edelim arkadaşlar. Şöyle turşumuzu yiyelim. Balkabaklı da orada zaten ışığımız mışığımız var. Burada artık hayatta kalmaya çalışacağız. Yapacak pek bir şey yok. Gün elli, toplamda kırk günümüz daha kaldı. Ee, umarım başarabiliriz ama ben başaramayacağımızı düşünüyorum. Ama şu olay çok üzücü geldi ya. Hani burada direkt mesela bunlar konulabilmeliydi bence. Bu kadar gittim çekiç yaptım. Neyse arkadaşlar geliyoruz. Arkadaşlar şu halimize bakın ya. Oturduk böyle duvarın kenarına geçtik. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bayağı zor ama onu söyleyeyim. Canım mesela bir vuruş falan kaldı etti yani ve kırk saniye. Her gece böyle sıkıntı altında yaşamak çok zor. Onu baştan söyleyeyim. Ya vurma ya. dört yedi. dört yedi. Gelene bir tane mer... İlk başta mermiye geç İko. Bir tane mermi vur kafasına. Ondan sonra mızraklarız. Yapacak başka bir şey yok arkadaşlar. Yani bayağı sıkıntılar çünkü. Ve canımın yenilenmesi gerekiyor. Sabah olsun bal kabağını yiyeceğim. Öldüm öleceğim yani. on saniye içerisinde bir tane daha gelirse öleceğim. Bandajın var mı İko? Iskaladığım mermiye bak. Heh, sabah oldu gitti tamam. İko bandaj bulmaya gitmen lazım acilen. Acilen bandaj bulmaya gitmen lazım. Fırla. Ben de arkadaşlar gidiyorum şu anda. Olabildiğince hayatta kalmaya çalışacağız. Canım çok az. Dışarı çıkamam. O yüzden yemekleri yiyeceğim yiyeceğim duracağım. Başka bir şey yapmam gerekiyor. Yani dışarı çıkarsam bir ayı rastgele bir ayı saldırısına etkilenip ölebilirim. İkonun gidip bulması gerekiyor. Hele soğuktan donarsam direkt ölürüm yani. Bir tane tıbbi takım var sadece üstümüzde. Başka bir şey de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir tane tıbbi takımımız var. Başka hiçbir şeyimiz yok. Ölürsek mefta. Hadi bakalım. elli dokuzuncu gün. Umarım canımızı dolar. Böyle olabildiğince canımı full tutmaya çalışayım bu arada. Bakalım yaşayabilecek miyiz?
Arkadaşlar şimdi gece oluyor tekrardan. Gün elli dokuz ve ikimiz de şöyle geçtik bir tane dolabın üstüne. Burada bizi vuramazlar diye düşünüyoruz inşallah. Vururlarsa bayağı sıkıntı. Şöyle ekipmanları da fullleyelim. Bakalım uzaktan uzağa dövüşmeye çalışacağız ama ne kadar dövüşebiliriz pek emin değilim. Yani fikir güzel ama gelişmesi gerekiyor ve mühimmat toplamda on bir mermim var. Lazer tabancası var Allah'tan. Bir de mızrak var. Hiçbir şekilde kitimiz yok. Kitimiz kalmadı. Birisi ölürse eğer ki bizden birisi direkt biter. Kurtların şu arkada spamlanıp bana vurma ihtimalini düşünüyorum sadece. Ama umarım öyle bir ihtimal de olmaz. İko'nun arkasında kılıç var aslında. O kılıcı kullanamamız çok tuhaf. Değil mi İko? altmış sekiz gündeyiz, tamam. İko bandaj bulmaya gidebilirsen çok tatlı olur. Bilgin olsun. Ama ölme. Bak dikkatli ol. Arkadaşlar geldik, bay bay. Arkadaşlar böyle ara sıra video açıyorum. Hani biz burada böyle <laughs> nöbetteyiz. İko'ya bir saldırı uğradı. Biraz canı gitti. Bilginiz olsun. Veya böyle e, tuhaf tuhaf yerden gelip vurabiliyorlar. Geçen bir tane şuradan zıpladı. Orada video değildim. Şimdi hani bazıları şey diyebilir. Abi nereden bileceğiz kalmanızı, ama bakın arkadaşlar. Kamp ateşinin yakıtı bitti. Kamp ateşimizin ne durumda olduğunu bilmiyoruz. İkinci saldırıya uğradık şu anda. Kurtlar gelip ediyor. Böyle buraya saklandık. Ve burada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Çünkü yerde bize baya baya vuruyorlar. Şöyle buradan da hani ya bu geliyor mesela, anladın mı? Bu geliyor vuruyor sana abi. Mesela bayağı büyük problemler olabiliyor bunun hakkında. Şimdi altmış sekizinci gündeyiz. Büyük ihtimalle yetmiş kaç oluyor? yetmiş altı mı olacak? Öyle bir şey olacak galiba gün sayısı olarak. yetmiş altı güne geçeceğiz. Hani ben de size ne kadar çok burada olduğumuzu falan gösteriyorum ki bilin diye arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi yetmiş altıncı güne geçerken de İko nasıl geçtiğimizi bir görsünler. Şöyle arkadaşlar İko da burada. Bakın İko hiç konuşmuyor. Çok ciddi bir şey. Bu arada yorumlarda çoğu arkadaşınız İko'yu çok sevmiş. Ee, onlar da İko teşekkür ediyor. Pek konuşamıyor. Kendisi telefonda oynuyor arkadaşlar. O yüzden mikrofon pek fazla çalışmıyor. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah mikrofonda olur. Şöyle size göstereyim. Ee, altmış dokuzuncu gün diyor ama e, yetmiş sekizinci güne mi denk gelecek? Öyle bir şey denk gelecek galiba değil mi? Şöyle yetmiş yedi... Günler azalıyor mu? Ne bileyim böyle yetmiş yedinci gündeyiz. Eyvallah sıkıntı yok, tamamdır. Şimdi geyik bu gece aç infosu verebilir bize. Türk tüccarı bugün geldi. Geyik de bu gece aç diyor ama ne oldu? Bakalım gün yetmiş yedi. Geliyoruz. Arkadaşlar İko çıkamıyor. Tuzağa yakalandı. Canı gitti. Aşağı düşüyor. Yatıyor kalkıyor. Uyuma kararı alıyor. He. Gidiyor arkadaşlar orada vantilatör falan koymaya çalışıyor. Biraz geri gelebilecek miyim İko? Eyvallah, ha tamam. Yani bayağı böyle dekoratif şeylere önem veriyor kendisi ama başına ne geleceğini de pek bilmiyor. Şimdi yetmiş yedinci güne de geldik zaten size gösteren gibi. Hani bugün de geçsin artık, ben şöyle bir son güne yaklaşınca çekeyim video bence. Çünkü buradan çıkmıyoruz yani. Vallahi da billahi da buradan çıkmıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Siz de sıkılmayın diye hep aynı şeyi göstermeye çalışmıyorum. İkonun dikenli suratına bak bana bak bakayım İko. Şu tipi, şu tipi görmek mi gerekiyor arkadaşlar yani? Küstü. Bak yine küstü işte. Yine, yine İko küstü işte arkadaşlar. Hey. Hey hey hey. Şaka gelmez ha bak, ölürüz ölürüz. Yapacak bir şey yok. Şu kurt kürkü zaten pervane gibi sallanıyor böyle. Buradan çıkabilir miyim? Çıktım tamam. Artık rahatız. Şimdi birkaç tane şunlardan alalım, yemek alalım. Şimdi gün kaça geldik? Şimdi durumlar gayet iyi. Gel bir e, mıntıka temizliği yapalım. Tamam son gecemiz zaten İko. Son gece olduğu için biraz şımaralım. Şuradaki ayları öldürek gel. Hata etmiş olabilirim biraz. İko sakın. İko sakın korkutma.
Şimdi şunu da öldürelim şöyle. Tamam. Diğer ayıyı da çağırıyorum. Bu ayları arkadaşlar buradan öldürmemiz lazım ki bize rahat versinler. Belki bir yere gideriz, bir şey yaparız. Tamam, okey. Ya belli olmaz, gece bir şey saldırır, ölürüz mü ölürüz. Aha ayı kürkü. İyi. Şu çamaşır makinesini almaya gideceğim. Neden bilmiyorum ama bunu yapacağım. Şöyle İko gel bak, buradaki etlerin hepsini e, şeye koyacağım. Buradaki aşağıdaki çukura koyacağım. Akşam geyik geldiğinde neye uğradığını şaşıracak. At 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 hepsini at hepsini at hepsini at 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 at. Tamam, burası geyik için yeterli. Tamam şimdi gel. Geyik orasını görecek ve direkt şey yapacak. Biraz da çamaşır makinesi falan filan bunlara barikat kuralım İko hemen buraya. Barikat çünkü çok önemli. Keşke bunları koyabilsek ama neyse şuradaki mısırlarımızı da yiyelim arkadaşlar. Bunu da İko bulmuş getirmiş. Yani galiba base'e gitti kendisi yaptı hatırlamam veya buldu. Şimdi olabildiğince barikat sandalye koyuyoruz İko oraya. Geyik bu gece çünkü son gece biraz sinirlenebilir. Ve sinirlenirse de direkt bize gelmek isteyecek. O yüzden buraya olabildiğince barikatların hepsini koymamız gerekiyor. Geç abi geç geç çık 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 çık. Hızlı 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 hızlı. Dur mermim var orada, mermi alalım. Tamam bunu al, mikrodalgayı al, bunu al. Bunu da al, tamam. Abi direkt defansımızı yapmamız gerekiyor. Şöyle bırakalım. Şöyle. İko çabuk çabuk İko. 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 kırk dört saniye kaldı eyvah. Tamam dur. Dur. Dur dur. Dur. Heh. Tamam. Bu ona yeter. Bu ona yeter. Tamam. Çabuk savunma yerlerine gitmemiz lazım arkadaşlar şu anda. Hatta dur bu gecenin şerefine İko aşağıda duralım. Ama sen yukarıda kal İko. Yukarıda kal ve bana e, zehirle destek ver, tamam mı? İko'nun zaten arkadaşlar e, verdiği desteği <laughs> görüyorsunuz yani. Kardeşim sağ olsun elinden gelen her şeyi yapıyor. Şimdi arkadaşlar saldırı vuracağız diyor ama saldırı maldırı yok. Belki videonun sonunda sürpriz bir yer olup da ya İko dans <laughs> çıkamıyor arkadaşlar. Çıkamaz İko ölür. Ama çıktı tamam. Bu arada buraya saklanabilirsiniz. Burada saldırmıyorlar, bilginiz olsun. Bizim de son gecemiz. Şimdi buradaki bir doksan dokuz gece kalalım şurada bir. Sağ salim şuradaki toplamda arkadaşlar iki dakikamı burada geçireyim abi. Başka bir şey istemiyorum. Onu da söyleyeyim. Bir buçuk dakika. Bir buçuk dakika hayatta kalır mıyım? Ya ben Rıza oyunum hayatta kalırım ya. Bir şekilde hayatta kalırız. Önce bundan vurdu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu, tamam. Dınk, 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 dınk. Dınk, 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 dınk. Aynen öyle. Aynen öyle. Bir dakika. Bir daha, bir daha, bir daha. Aynı şekilde. İyiyim, iyiyim. Gel, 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 gel. Hadi. Hadi gel. Geldiğin gibi kafana yersin. Geldiğin gibi kafaya yersin. Geldiğin gibi kafaya yersin. Geldin, geldiğin gibi kafaya yersin. Uh, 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 uh. Geldiğin gibi kafaya yersin. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Hadi. Bekliyorum. Eller yanıyor. Son mermim kaldı. Son otuz saniye.
Çok iyi. Bu mermi bitti artık. Sonra böyle yapacağız şimdi. Yukarıda biri bir gitti gel, bir şey oldu, bir şey oldu orada. Tam anlaşılmadı. Son yirmi saniye. Hazır mısınız arkadaşlar? Ölmezsek tabii canlarımız biraz az. İko, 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 İko. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Ölemem, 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 ölemem. Hayır. Ha, aa, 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 au. Oo, çabuk çabuk. İko yardım, İko yardım, İko yardım. İko aşağı in, İko aşağı in. Tam o üç iki bir tam bitti, bitti, bitti. Ve arkadaşlar seksen dakika boyunca gün doksan dokuzuna göre ulaştık. üç elmas kazandık ettik. Etrafa bakın ne kadar çok kültist var. Şuna bakın. İko gel bakalım şu kültistlere bir selamünaleyküm diyelim ha. Ne dersin? Canımız az ama. Az önceki bu arada arkadaşlar erkeksi çığlıklarımı duyan varsa zaten yorumlara atmıştır. Hani onlar tamamıyla e, savaş çığlıkları, bilginiz olsun. Vallahi dediniz ki çocuk mağarasında abi yüz gün hayatta kal. yüz günde hayatta kaldık. Herhangi bir sorun da yok şu anda. E, base bu taraftaydı diye hatırlıyorum. Şimdi kültist yerine gidip orasını da temizleyelim bence bir tur. Makara olur yani arkadaşlar. Orası da çünkü temizlemesi eğlenceli olacak gibi gözüküyor. En azından ateşi biraz beslesek yeter galiba orada. Çünkü canımız hiç dolmadı. Can, can sıkıntımız var birazcık. Şöyle bir tane de şunu alayım. Tamam, sadece lazer tabancam var. Herhangi bir mermiye sahip değilim. Böyle güzelce gidiyorum. Aha da karşıda gördüm. İko, İko da arkada geliyor arkadaşlar. Şöyle taksit taksit. Oha. Oo, wow, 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 wow. Wow, wow, vay, vay, vay. Biraz uzun olacak ama sizi bir şekilde temizleyeceğim. Bilginiz olsun. Niyet ettim abi. Arkadaşlar temizleyip gelelim biz ya, bekleyin. Arkadaşlar burayı bitirmek hiç kolay olmayacak ha, ben size söyleyeyim. Burada biz ölürüz. Ama bir şey diyeceğim. Rıza Oyun Baba Pro. Bir dakika. Bir risk alıyorum. Bir risk alıyorum arkadaşlar. Eğer ki ateş yakabilirsem bir şekilde onu da başaracağım. Hadi görev ateş yakmak olsun. Hayır. Aa! Yaktım. Tamam. Oh bir dakika. Ateşi yaktım. Ateşi yaktım. Ateş yaktığım için geyik gelmeyecek. Şu an okey. Gayet iyi durumdayız. Mermi. Mermim ver. Mermim ver hemen. Hemen Rıza Oyun Baba Pro devrede arkadaşlar şu anda. Gelin ulan. Gelin ulan. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Hepiniz gel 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 gel. Okey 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 okey. No problem. No problem. Selamun aleyküm. Tak tak. İko da intikal etti arkadaş olay bölgesi şu anda. Ateşin içinde kalmaya çalışıyor. İko canın dolu orada, bilgin olsun. Ah, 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 bam, bam. Köpek balığının saldırılarından asla tut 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 kaçamazsın. Oo merhaba bro, merhaba bro. Dang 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 dang. Tamam çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Canımız doluyor şu anda, gayet iyi. Birazdan yakın mesafeye girebiliriz. İko kırmızılar sende, maviler bende. <laughs> Şarkı söylüyoruz hadi. Bam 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 bam. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Oyuncu değişiklik yapmam lazım. Tık. Hadi. Tak. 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 Evet bitti. Şimdi İko kırmızılar hallederken önce kırmızılar sıkıntı. Onları öldürmemiz lazım. Uf, bayağı zor, bayağı zor, bayağı zor. Bam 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 bam. Yakın mesafe. Aa, ışık saldırısı. <laughs> Işık saldırısı ne alaka pardon arkadaşlar. Şimdi riski almazam. Oo kanka ben sana bir şey söyleyeyim mi? Gizli silahımı bana çıkarttırdın ama bana o mermileri vermeyecektim. Bam. Bam gel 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 oğluşum. Bam. Gel oğluşum. Bam.
Donk. Donk. Yakın mesafe girişi yapacağım arkadaşlar. Bilgin olsun. Aa bir dakika. Ba ba ba. Ay! Dur. Nine. Vuramazsın bana. Hua! Uçan fidan saldırısı <laughs> yaptım arkadaşlar. Şu videoyu şu anda çok eğleniyorum. Bam bam bam. Tam biri öldü. Biri kartı. O ninja saldırısı. Hayır dur hayvan herif. Öyle vurulmaz. Bir dakika. Ninja saldırısı. Hua! Tank tank tank. İko. Kötü durumlar kötü İko. I need help man. Son saldırı. Son saldırı. Kırmızılıya. Tamam arkadaşlar elimize gelen şey yaptık. Şimdi hemen toplayalım şunları. Oo kanka bana mermiyi vermeyecektin kanka. Ben sana söyleyeyim olayı. Sen bana mermi vermeyecektin. Şimdi dur. Kırmızılara karşı bir saldırı arkadaşlar. Arbeletler çünkü büyük sıkıntı. Huh. Sonuncuya vurduk. Bam. Aha, bam. Aha, bam. Tamam gayet iyi. Huh, durumlar iyi. Yakın mesafe saldırısı. Yakın mesafe saldırısı. Yakın mesafe saldırısı. Acıktım acıktım. Turşu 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 turşu. Herhangi bir sorun yok. Ve bitti mi? Bitti mi lan? Oh. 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 Köpek balığı Ninja tarafından saldırı oradan bir yanındaki yardımcısı süper kahraman Rıza Oyun ve yardımcısı İkolatte. Dang dang dang. Arkadaşlar video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hype atmayı lütfen unutmayın. Sizi de çok seviyorum. Bir sonraki videodaki challenge'ınızı bekliyorum. Çok eğlendiğim bir video oldu. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bay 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 bay. Bana ne bana ne.